Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir soru bir konu diyelim ve birinci dereceden denklemlerle ilgili bir sorumuz var. Onu çözmeye çalışalım. Öncelikle sorumuzu bir okuyalım isterseniz. Verilen denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Verilen denklem birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerle ilgili ne bilmemiz gerekiyordu? Onları bir hatırlayalım isterseniz. Şimdi ax artı b eşittir cx artı d olsun. Şimdi bu tarz birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerde eğer bu eşitlikte a ve c katsayıları birbirine eşitse ve sabitler de eğer birbirine eşitse demek ki bu şu anlama gelecek. Buna birinci durum diyelim bu arada. E demek ki bu eşitlik her x reel sayısı için sağlanacak. O zaman çözüm kümemiz reel sayılardır diyebiliriz. İkinci durum sayısı arkadaşlar, x değişkeninin katsayıları birbirine eşit ama sabit değerler birbirine eşit değilse bu da şu anlama gelecek. Demek ki bu denklemi sağlayacak hiçbir x bulamayacağız. O zaman çözüm kümemiz boş küme olacaktır. Üçüncü durumsa arkadaşlar, eğer a ile c katsayıları birbirinden farklı ise o zaman bu eşitliği sağlayacak tek bir x değeri bulacağız demektir. Demek ki çözüm kümemiz tek elemanlı olacaktır. Şimdi bu durumda bize sorulan soruda denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olacak diyor. Yani şunu demek istiyor. Çözüm kümesi bütün reel sayılar olacak. O zaman bizim burada yapmamız gereken şu. Verilen eşitteki x'in katsayılarının birbirine eşit olması gerekiyor. E sol tarafta x'in katsayısına bakıyorum iki m artı bir. Sağ tarafta da m eksi bir. O zaman bunların birbirine eşit olması gerekiyor. iki m artı bir, m eksi bir eşit dersek buradan m'leri bir tarafa alıp sayıları bir tarafa aldığımda m'yi eksi iki olarak bulurum. E diğer taraftan sabitlerin de birbirine eşit olması gerekiyor. Soldaki sabit n eksi beş, sağdaki sabit de yedi olduğuna göre buradan da n'i on iki olarak bulurum. Soru bize m artı n toplamını soruyordu. Demek ki eksi iki ile on ikiyi toplarsam cevabı on olarak bulacağım. Yani sorumuzun cevap seçeneği B arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.